Siyasi parti il başkanlarımız, İl Genel Meclis Üyesi Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Saha Hizmetleri Grup Koordinatörümüz ve bir önceki dönem belediye başkanımız ve çok değerli misafirler. Gerze Atatürk Şehirlerarası Otobüs Terminali'nin açılış programına hoş geldiniz. Efendim, programımıza geçmeden önce Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum efendim.
Efendim teşekkür ediyoruz. Bir telgrafımız olacaktı. Sinop AK Parti Milletvekili Sayın Nazım Maviş'in telgrafı elimize ulaşmıştır. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Efendim açılış konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Osman Belovacıklı'yı arz ediyorum efendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sinop Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti İl Başkanlarım, çevre illerden ve ilçelerden gelen değerli belediye başkanlarım, tek tek sayalım mı bunları? Herkes hoş geldi diyelim. Evet, öncelikle Kartalkaya'da yaşamını yitiren insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. İnşallah böyle kazalar, böyle felaketler bir daha bu ülkemizde yaşanmak, yaşanmaz diyoruz. Evet, Gerze'mizin en büyük sorunlarından biri otogar sorunuydu. Bu yıllardan beri bu şekilde devam etti. Gerze'de iki tane büyük sorunumuz var. Birisi otogar, ikincisi e, pazar yeri sorunu. İlçemiz biliyorsunuz sıkı sulu olan bir ilçe. E, yaz ayları özellikle büyük bir e, nüfus artışı meydana geliyor. Bu nüfus artışının sonucunda da bir takım hizmetlerde gerçekten zorlanıyoruz. Bu yaz nüfusumuz yüz binlere kadar çıktığı zamanlar oldu. İlçemizde hem altyapı hem üst yapı hem su açısından bayağı sıkıntılar yaşadık. Özellikle de otogarın olduğu bölge, garaj bölgesi dediğimiz bölgelerde insanlarımız otobüslerin alanın dar olması nedeniyle tamamen yolu kapattı. Bir takım kazalar, e, olaylar meydana geldi. Otogarımızın bu şekilde yapılması şarttı. Sağ olsun benden önceki belediye başkanımız Cevat Şensöz döneminde proje yapıldı, başlandı, ihale edildi. Bizim dönemimizde de dokuz aylık süre içerisinde bu otogarı e, el birliğiyle tamamladık. Bugün izne ayrıldı. Ben de açılışına katılamayacağım da Fen İşleri Müdürüme ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. Özgür Büyük. dokuz ay boyunca her gün buraya geldi. Her gün kontrol etti. İşlerin doğru düz yapılması için e, gerçekten emek sarf etti. Oradan da huzurlarınızda ona da teşekkür ediyorum. Otogarımız bayağı bir maliyetli.
Yani ciddi anlamda maliyetli. Biraz krediler çekilmiş. Onun peşinden e, biz bu dokuz aylık süre içinde hiç kredi çekmeden gerisini tamamladık. Bir şekilde e, Gerze'mize bu olayı kazandırdık. Cevat Bey'e ben gerçekten teşekkür ediyorum. Yıllarca biz e, başlamak için işte projeler yaptık. Nereye yapacağız? Şuraya gitti, tahsis edelim. Burayı tahsis edelim. İşte buranın tahsisi yapılmıştı. Ve peşinden de bu proje gerçekleşti. Gerze'mize hayırlı uğurlu olsun. Ben fazla sözü uzatmayayım. Ee, konuşmak isteyen e, nerede arkadaşımız? Evet. Konuşmak isteyene mikrofon serbest. Bizim kürsümüz burası açık. Ee, ilçe kaymakamımız, vekilimiz, il başkanlarımız, kim konuşmak isterse il başkanımız, e, belediye başkanımız burada konuşabilir. Açık kürsü burası. Herkes gönlünce e, derdini anlatabilir. Cevat Bey, siz de konuşabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. E, sonuçta biz bu ilçede hep birlikte yaşıyoruz. Hep birlikte ben gerçekten teşekkür ediyorum. Yıllarca biz e, başlamak için işte projeler yaptık. Nereye yapacağız? Şuraya gitti, tahsis edelim. Burayı tahsis edelim. İşte buranın tahsisi yapılmıştı. Ve peşinden de bu proje gerçekleşti. Gerze'mize hayırlı uğurlu olsun. Ben fazla sözü uzatmayayım. Ee, konuşmak isteyen e, nerede arkadaşımız? Evet. Konuşmak isteyene mikrofon serbest. Bizim kürsümüz burası açık. Ee, ilçe kaymakamımız, vekilimiz, il başkanlarımız, kim konuşmak isterse il başkanımız, e, belediye başkanımız burada konuşabilir. Açık kürsü burası. Herkes gönlünce e, derdini anlatabilir. Cevat Bey, siz de konuşabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. E, sonuçta biz bu ilçede hep birlikte yaşıyoruz. Hep birlikte bu ilçenin suyunu içiyoruz. Şimdi gelen misafirlerimiz var. Onlara da Gerzeli yaptık. Su verdiniz mi gelen misafirlere? Biliyorsunuz Gerze'nin bir bardak suyunu içen Gerzeli sayılıyor. Onun için herkes Gerzeli yapacağız. Ee, tekrar otogarımız hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Efendim başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yine selamlama konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Mehmet Deniz Arabacı'yı arz ediyorum efendim.
Sayın Vekilim, kıymetli başkanlarım diyeyim ben. Tek tek sayıp e, ayakta bekleyenleri sıkmak istemiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi e, bir buçuk senedir bu ilçede görev yapıyorum. E, geldiğimde ilk önce Cevat Başkanımızla mesai yaptık. Şimdi Osman Başkanımla mesai yapıyorum. Allah razı olsun, ikisiyle de çok güzel e, çalışıyoruz uyumlu bir şekilde. Burayı inşaat halinde Cevat Bey'le gezmiştik. Başlatandan da bitirenden de Allah razı olsun. Gerze'ye önemli bir hizmetti. İkinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, Osman Başkanım bir de çok e, güzel değindi. Bir de pazar yeri sorunumuz var dedi. İnşallah aynı kalabalığı yakında e, o açılışı da yeni yerinde, bilmiyorum neresini planladı, var bir çalışması. E, halledecek ve o açılışta yapacağız. Gerçekten geldiğimde bir buçuk sene önce dışarıdan gözle baktığımda bu pazar yeri Gerze'ye yakışmıyor demiştim. Zaten bir çalışma olduğunu da öğrendim. Güzel, memnun oldum. İnşallah onu da burada el birliğiyle, çok güzel bir ortam var bu arada. Bu katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her siyasi partiden temsilciler var. Bu birlik beraberlik ruhunda devam etmesini diliyorum. Gerze için, her şey Gerze için. Teşekkürler.
Efendim, Sayın Kaymakamımıza da konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Yine selamlama konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Milletvekilimiz Sayın Barış Karadeniz'i arz ediyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle gelen misafirlerimize hoş geldin diyorum. Belediye başkanlarımız geldi ilçelerden. Osman Başkanımız da Gerze'den bir su verin dedi. Suyu içen Gerzeli oluyor dedi. Demek ki önümüzdeki dönem kendine bayağı bir rakip yaratacak burada. Belediye başkanlığı bazında. Ben, ben bu binanın yapılışında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cevat Başkanımız temeli attı. Osman Başkanımız şu anda bitirdi. İki belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu bir gayrettir. Ve Gerze, Gerze'ye yakışan bir otogar olmuş. Biliyorsunuz Gerze'nin otogarı içeride bir atıl durumda bir yerdi. Böyle şirin bir ilçemizin Türkiye'ye mal olmuş, Gerze deyince akla şirinlik gelen, turizm gelen bir ilçemizin bir otogarının burada olması büyük bir emek ve herkese, emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım az önce bir şey söyledi, güzel bir şey söyledi. Burada bizim Sinop siyaseti bir seçim zamanı, o da işte seçimden önce bir ay on beş gün olur. O seçim bittikten sonra da siyaseti biz bırakırız, Sinop'a hizmet, ilçelerimize hizmet için noktasında bütün siyasi partilerle kol kola girip kentimize hizmet etmek için mücadelemizi ederiz. Onun için burada AK Parti il başkanımız var, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanımız. Yeni seçilen başkana da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ne varsa mücadele Sinop ve ilçelerimiz için. Bizim dostluğumuz, kardeşliğimiz her daim sürer.
Fazla sözü uzatmayayım. İnşallah güzel günlerde, diğer yapılan açılışlarda az önce e, bir pazar yeriyle ilgili bir girişimimiz var dedi Kaymakam Bey. İnşallah orada da güzel bir açılış yaparız. Bu birlik ve beraberlikle Gerze için bir tane çiviyi kim çakarsa ona da Allah razı olsun demeyi biliriz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Vekilimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Efendim yine selamlama konuşmalarını yapmak üzere bir önceki dönem belediye başkanımız Sayın Cevat Şensoy'u arz ediyorum efendim.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer milletvekillerimiz, İl Genel Meclisi Belediye Başkanı, Meclisi Başkanımız, e, belediye başkanlarımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz, e, siyasi parti teşkilat başkanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, sevgili Gerzeliler, her şeyin bir hikayesi var. Az önce Osman Başkan da bahsetti. Gerçekten ilçemiz bin dokuz yüz elli altıda çok kötü bir yangınla başına geldi. Bugün de çok güzel bir olayla yine bir aradayız. bin dokuz yüz elli altıda yanan Gerze'miz, bir dönem önce bizimle beraber çalışan e, bir mimar kardeşimiz vardı, Bulem Hanım. Burası da Sırtla şehir, şehir oldu Osman Başkan önderliğinde. Dedik buraya sen biraz emek et, güzel bir iş yapalım. Biraz kaplumbağaya benzesin falan dedik buraya yapılırken. E, Sırtla Şehir'in önderi şeyi o zaten. Maalesef biraz e, sanki dikdörtgen prizması gibi oldu ama gerçekten çok güzel oldu. E, şunu demek istiyorum. Gerçekten burası çok zorluklarla burayı elde ettik. İnanmazsınız belki ama buranın metrekaresi şu anda araştırdım gelirken Hamdiye Mahallesi'nin üst kısımları on beş bin lira. Burada on iki bin beş yüz lira. yüz seksen, şey, yüz kırk liraya aldık buranın metrekaresini. Kamu yararı çıkarttık buraya yüz kırk lira metrekaresini. altı dönüm yer burası. altı dönüm de öbür tarafta on iki dönüm. Bugün Ulaştırma Bakanımız olan Uraloğlu, Allah razı olsun ondan. O zaman genel Karayol'da genel müdürüydü. Vekilimizin çok büyük emeği var. Doktor Nazım Maviş Bey'in. Bizi onlarla tanıştırdı. Gele gide gele gide. Burayı kamu yararı çıkarttırdık. İşte yüz kırk lira metrekaresi. Yani şu anda sekiz yüz kırk bin liraya Gerze Belediyesi'nin sıcak parasıyla alındı burası. Arsa. sekiz yüz kırk bin lira gibi hikaye. on iki bin beş yüz lira olsa şu anda burası yetmiş beş bin lira şu anda. yetmiş beş milyon affedersiniz. Bu arsa. altı dönüm arsa yetmiş beş milyon. İhalesi burasının yirmi üç küsür milyona yapıldı. Şu anda on milyon falan fark var sanıyorum. otuz üç milyon küsür buranın fiyatı şu anda öyle çıkmış görüyorum ben. Duyduğum kadarıyla. Neye çıkarsa çıksın Gerze'ye değer, Gerze halkına değer. Şirin Gerze Atatürk Otobüs işletmesine değer. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hep beraber yaşayacağız burada. Gerçekten içerisini gezdim, çok güzel oldu. Herkesin emeği var. Gerze Belediyesi'nde imarından al, fen işlerinden al, işçisinden hepsinin emeği var burada. Emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim konuşmalarını Cevat Başkanımıza da teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Şimdi açılış kurdelemizi keseceğiz ama misafirlerimizi şuraya alabilir miyiz? Az buraya açabilir miyiz efendim?
Böyle alacağız, buraya bakacağız başkanım.
Haydi arkadaşlar.
Biraz arkadaşlar geriye gelirsek.
Biraz geri gelelim. Hep birlikte geri gelelim.
Biraz geri gelelim.
Pardon, hep birlikte geri gelelim. Gel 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 gel.
Çok pardon, arkamda. İyi, muhtar sana bak.
Gökçem sen şunu al. Gel. Çekelim mi? Gel.
Serdar nerede? Ha, tamam. Ben videodayım Serdar.
Buyurun Yaşar Bey. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey Rahman ve Rahim olan Ulu Allah, hamd senin, nimet senin, mülk senin, bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana kulluk eder, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Bizleri kulluğuna kabul eyle ya Rab. Serveri Esfiya, Hatemi Enbiya, aleyhi ekmelü tahaya hazretlerine salatu selam ediyoruz. Şefaat-ı uzmalarına cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi nail eyle ya Rab. Ya Rab, dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Günahlarımızı aff ve mağfiret eyle. Aksal gayemiz olan cennet ve cemalullahı ezeli ve ebedi yurdumuz eyle ya Rab. Ya Rab, bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Gerze Otogarımızın milletimize, Gerze'mize, halkımıza hayırlı ve mübarek eyle. Buranın yapımında emeği geçen mimarından, mühendisinden, işçisinden, belediye başkanlarımızdan, emeği geçen tüm Tüm insanlarımızdan razı ve memnun ol. Burada işletme sahibi olan kardeşlerimize kazasız, belasız, hayırlı, bol kazançlar ihsan eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Müftümüzün dediği gibi de e, kazasız, belasız, bol kazançlı günlerimiz olsun istiyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Kapatma. Bırak içeride canlı.